Özel Aliağa Kırmızı Gül Anaokulu modern imkanlarıyla donatılan binasında Aliağa halkının hizmetine sunulmuştur. Ferah, geniş ve aydınlık sınıflardan oluşan anaokulumuz 3, 4, 5 ve 6 yaş gruplarına eğitim vermektedir. Her sınıfın kontenjanı 14 ila 18 öğrenci arasındadır. Sınıflarımız Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim Programı doğrultusunda hazırlanarak öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarını karşılayacak araç gereçlerle donatılmıştır. Program dahilinde sosyal etkinlikler, Tüzder her yaş grubuna uygun akıl ve zeka oyunları, sanat ve spor aktiviteleri, İngilizce dersleri, sıra dışı düşünme becerileriyle fen ve doğa etkinlikleri yapılmaktadır. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, ikindi kahvaltısı ve meyve ikramlarıyla helal, sağlıklı ve organik beslenmeye dikkat edilerek çocuklarımızın gelişimi için özenle hazırlanmaktadır. Okulumuzda kullanılan materyallerin güvenli, sağlıklı ve dünya standartlarına uygun olmasına dikkat edilmekte, oyuncaklarımız bilinçli ve özenle seçilmektedir. Okulumuzda vatan, bayrak ve millet sevgisi olan bir nesil yetişmesi için değerler eğitimi ve insan ilişkilerinde nezaket, saygı ve görgü kuralları eğitimi uzman personellerimiz tarafından özenle verilmektedir. Gayemiz çocuklarımızı hayata en güzel şekilde hazırlamak, ahlaklı ve donanımlı bireyler yetiştirmektir. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın en güzel şekilde yetişmesini istiyorsanız, avantajlı kayıtlarımız için sizi okulumuza kahve içmeye bekliyoruz.